Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi modumu kurdum. Ya olduğumu bilmiyorum da oyuna girelim. Yani hiçbir eksiklik yapmadım. Bir değişiklik yapmadım. Oyunun sesini kısayım. Sesim gelsin size. Yani inşallah olmuştur da pek bir umudum yok. Öyle ayaküstü iki convert yaptım. Aslında ben de bilmiyordum convert yapmayı. Şimdi pulluklar, sabanlar. Şimdi bir şey gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi tesviye gelmiş ama alınır mı bilmiyorum. Heh. Başka alan yok. Önce satın alan öğeleri kaldırın. İşte F S yirmi ikiden olunca böyle oluyor arkadaşlar. Bak modu yaptım. Böyle oldu. Siz F S on dokuzdan bulun onu. Orada yukarı kategorilerde F S on dokuz var. F S on dokuzu seçince bu modların aynısını bulabiliyorsunuz. Ee, işte bu yüzden dedim. Ya satın almayacak ya başka bir şey. Bende Alpler dörtlü pulluk var. İşte Fiat var. Agrostar var. D seksen seksen beş var. Ondan sonra Massey iki yüz yetmiş yedi var. Bu da canavar gibi, önceki traktör çekiştirme videosunda görmüşsünüzdür. İşte dediğim gibi arkadaşlar bakın böyle oldu. Başka alan yok diyor. F S şeyden dolayı, yirmi iki olmasından dolayı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Yararlı ve faydalı bulduysanız abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.